Efendim, Türk sporuna katkı sağlamak ve başarılı sporcular yetiştirmek amacıyla Hatay Voleybol Gençlik ve Spor Kulübü'ne sponsor olan Rasus Kimya adına Yönetim Kurulu Başkanı Osman Ovale ile Rasus Kimya Hatay Voleybol Gençlik ve Spor Kulübü Başkanı Sayın Erdal Sahillioğlu'nu yılın spora destek ödülünü takdim etmek üzere sahneye davet ediyoruz lütfen.
Tebrik ediyorum.
Tebrik ederiz.
Buyurun, ödülü siz vereceksiniz galiba.
Nasılsınız?
Siz veriyorsunuz, pardon, doğru.
Ben bu kez... <laughs> Evet. Evet.
Öne alabilir miyim biraz sizleri rica etsem şöyle spora destek veren, destek atan tüm kuruluşlara.
Ben e, bu kez hem ödülü verenden hem de ödülü alandan konuşmayı istiyorum. Siz zaten artık alıştınız sahneye. Heh, tamam peki. Sizden de bir konuşma isteriz bu arada.
Evet. Buyurun.
Herkese iyi akşamlar. Öncelikle sevgili dostum Osman Bey'e bizim kulübümüze verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Herkesi amatöre destek vermeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Bir daha söyler misiniz? Herkesi
Herkesi amatöre destek vermeye, evet, sever amatör sporları bizim için çok önemli.
amatör sporlara destek vermeye davet ediyoruz. Sadece sadece futbol değil, bütün amatör branşlara tüm şirketlerden destek bekliyoruz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de bir iki cümle bir şey söylerseniz.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, biz Rasus Kimya ailesi olarak kazanımlarımızı spora, sanata, e, öğrenime, eğitime destek vererek paylaşacağız. Her zaman bunu yapacağız. Ee, genç sporcularımıza temennim, e, şimdi şöyle bir şey oldu Hatay'da. Erkek voleybol takımı sponsor buldu. Pek e, bayan voleybol takımına kimse yanaşmadı. Biz ellerinden tuttuk. İnşallah bir başarı hikayesi yazacaklar bu vesileyle.
Bayan voleybol değil mi?
Evet.
Hatay değil mi? Doğru biliyorum.
Evet.
Nefis.
Ee, inşallah bir başarı öyküsü yazacaklar. Şampiyonluk bekliyoruz inşallah başkanım. Her zaman yanınızda olacağız. Sporcularımızın yanında olacağız. Teşekkür ederim.
Süpersiniz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Süpersiniz. Kuvvetli bir alkış rica ediyorum bu sefer gerçekten bir kez daha.
Emeğinize sağlık. Çok çok teşekkür ederiz.
Birlikte bir hatıra fotoğrafı.
Çok mersi. Sağ olun efendim. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Voleybol takımı Hatay, bayan voleybol takımı.